Memleketlerinde tatillerini geçiren gurbetçilerin bir kısmı yaşadıkları ülkelere arabalı trenle dönüyor. Araçlarını Edirne Garı'nda vagona yükleyip kompartımanlara geçen gurbetçiler dönüş yolculuğunun keyfini çıkartıyor. Almanya'nın Münih kentine dönen Cengiz Güneş, tatilin güzel geçtiğini ancak dönüş yolculuğunun hüzünlü olduğunu söyledi.
Harikaydı. İşte dönüş maalesef acı oluyor. Treni tercih ediyorum çünkü tren rahat, konforlu. Her şey var içinde. Yolculuk işte dediğim gibi açık restoran, her şey var içerisinde trende. Her şey mükemmel. İstediğin her şeyi bulabiliyorsun. Yatarak geliyorsun.
İşte tatilimize geldik, memleket ziyareti, Sıla-i Rahim. Geldik, Türkiye'yi baştan başa dolaştık. Şimdi geri dönüşteyiz. Gelirken karayoluyla geldik. Dönüş dedik bir hem treni bir görelim, öğrenelim, bunu da öğrenelim kültür açısından. Hem de biraz daha rahat olur. Yol boyunca yani bayağı gezdik Türkiye'de. Dedik rahat gidelim. Zaten beraber geldiğimiz arkadaşımızla beraber geri de dönüyoruz. Balık sudan çıkmayınca suyun kıymetini bilmezmiş derler. Tabii memleket hasreti bizim içimizde yanan bir ateş. Hani ağacın dalları, meyvesi orada, çoluğumuz çocuğumuz orada değil ama kökümüz, kökler memlekette. Memleketin tozu toprağı da olsa insana tabii hoş geliyor. Biz vatana millete bağlı insanlarız. Başka bir duygu. Yani gelip orada köyümüzün tozunu bile çekmek bizim için önemli bir duygu.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Gelirken karadan geldim arabayla. Çok iyi, seri, güzel geldik. Dönüşte çok problem oluyor Sırp'ta, ondan sonra Bulgaristan'da yığılma oluyor. Onun için dönüşte trenle gidiyorum şimdi.
İlk defa mı trenle gidiyorsun?
İlk defa gidiyorum, evet. Evet, ilk defa tecrübe yapacağız. Rahatlanıp bir bakacağız.
Treni tercih etmemin gümrükler çok zor. Bekletiyorlar. Lüzumsuz bekletiyorlar. Mesela Macaristan öyle, Sırbistan öyle, Bulgaristan öyle. Yani 8, 10, 12, 15 saatimiz gümrükte geçiyor güneşin altında. Araba 30 derece, dışarısı 40 derece, 70 derecenin altında bekliyoruz. Yani bu bize çok zor geliyor. Onun için treni seçtim geri dönmek için. Avantajları tabii en avantajlı olması rahat ediyor. Oturuyorsun, yatıyorsun, kalkıyorsun. Hani diyelim hani bir yolculuk diyelim ki son hedeften sonra başlıyor diyelim. Hani o da zaten Avrupa ülkesindeyiz. Ondan sonra zor olmuyor. Hani gümrük falan yok. Bizim en büyük avantajımız o. Tabii yemeğini yiyorsun, icabında suyunu içiyorsun, ihtiyaçlarını karşılayabiliyorsun.